Bank Asya 1. Ligi'ne yükselebilmek için çıktığı play-off maçlarının ilkinde iyi bir futbol ortaya koymasına rağmen yaklaşık 35 metre uzaktan yediği golle elenen Balkes, Balıkesirlileri hem üzdü hem de şaşırttı. Denizli Atatürk Stadı tribünlerinde Balıkesir'den yaklaşık 300 taraftarın yer aldığı gözlenirken Adana Demirspor taraftarlarının çoğunlukta olduğu görüldü. Maçın hemen başlarında Ali Akburç ve Caner'in olduğu sağ kanattan Balıkesirspor rakibinin üzerine adeta saldırmaya başladı. İlk 15 dakika içinde sahanın hakimi Balıkesirspor olarak göründü. Belediye Başkanı İsmail Ok, Balıkesirspor Kulübü Başkanı Tuna Aktürk ve yöneticiler Şeref Tribünü'nde heyecanla maçı izlediler. 25. dakikadan itibaren Adana Demirspor oyunda dengeyi sağladı. 33. dakikada Adana Demirspor hiç beklemediği anda golü buldu. Raşit Sevindir yaklaşık 35 metreden vurdu. Kaleci Ergin büyük hata yaptı ve top ağlara giderek Adana Demirspor 1-0 öne geçti. Balıkesirli taraftarların çok şey beklediği Muhammed Reis, Mustafa Kayabaşı'yla Hüseyin Kar'ın maçın başından itibaren varlığıyla yokluğu adeta belli olmazken ilk yarı Adana Demirspor'un 1-0 üstünlüğüyle kapandı. Balıkesirspor ikinci yarıya hızlı başladı. Sayısız gol pozisyonu bulan Balıkesirspor bu pozisyonları birer birer harcadı. Özellikle Coşkun Yılmaz'ın kale sahası içinde kaçırdığı pozisyonda bütün Balıkesirliler saçını başını yoldu. Dakikalar hızla ilerledi. 5 dakikalık uzatmalar içinde de gol bulamayan Balkes daha ilk maçında Denizli'den evine döndü.